İnkar edenler, her devirde hayatlarını Allah'ın rızasını aramaya adamış olan müminleri, kendi çarpık kurulu düzenleri karşısında büyük bir tehdit olarak görmüşlerdir. Bu nedenle İslam tarihi incelendiğinde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden giderek Allah yolunda mücadele eden müminlerin, inkar edenlerin sözlü ve fiili saldırılarına, baskı, zulüm ve engellemelerine maruz kaldıkları görülür. İnkarcıların önde gelenlerinin sürekli gözetim ve takibi altında olmak, onlar tarafından hapsedilmek, eziyet görmek, tehdit edilmek, iftiraya uğramak, öldürme girişiminde bulunulmak, tarih boyunca Allah yolunda mücadele eden insanların karşılaştıkları olaylardır. İnkar edenler, Allah'ın dinine sıkı sıkıya bağlı, samimi, ihlaslı, kararlı ve hayatlarını İslam ahlakını yaymaya adamış olan müminleri, aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaptıkları gibi türlü yöntemlerle engellemeye çalışırlar. Ancak unutulmamalıdır ki, dışarıdan bakıldığında son derece sıkıntılı ve eziyetli görünen bu tür durumlar, Allah'a tam bir teslimiyetle teslim olmuş, yalnızca O'na dayanıp güvenen müminler için manevi bir eğitim ortamıdır. Allah'ın rızasını, rahmetini ve cennetini uman müminler için bu tür zorluklar gerçekte bir sevinç ve ferahlık kaynağı, bir arınma vesilesidir. Allah'a daha fazla yakınlaşma, O'nun ayetlerine şahit olma ve Allah'ın müminler üzerindeki yakın takibini izleme fırsatıdır. Resuller ve inkarcılar arasındaki söz konusu mücadelelerin tümü Allah'ın çizdiği kadere göre yürür. Müminleri de düşmanlarını da yaratan Allah'tır. Kur'an'da Allah'ın Resuller için özel düşmanlar kıldığı haber verilmektedir.
Böylece her peygambere insan ve cin şeytanlarından bir düşman kıldık. Onlardan bazısı bazısını aldatmak için yaldızlı sözler fısıldarlar. Rabbin dileseydi bunu yapmazlardı. Öyleyse onları yalan olarak düzmekte olduklarıyla baş başa bırak. İşte böyle. Biz her peygambere suçlu günahkarlardan bir düşman kıldık. Yol gösterici ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Mücadelenin her iki tarafını da Allah yarattığına göre sonucunu belirleyen de O'dur. Allah, Resullerin kaderinde galip gelmeyi yazmıştır. Resuller için yenilmek söz konusu değildir. Bu gerçek Kur'an'da şöyle haber verilmektedir. Allah yazmıştır. Andolsun ben galip geleceğim ve elçilerim de. Gerçekten Allah en büyük kuvvet sahibidir, güçlü ve üstün olandır.